Allah insana çok yakındır. İnsanların büyük bir çoğunluğu Allah'ı kendilerinden uzak zannederler. Oysa gerçekte Allah, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Muhakkak Rabbin insanları çepeçevre kuşatmıştır. Ayetinde buyurduğu gibi insanlara çok yakındır. İnsanın her durumunu görür, her sesini işitir. Hatta içinden geçen düşünceleri, kalbindeki sıkıntı ve vesveseleri bilir. Allah bir ayetinde bu gerçeği şöyle bildirir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun insanı biz yarattık ve nefsinin ona ne vesveseler vermekte olduğunu biliriz. Biz ona şah damarından daha yakınız. Kaf suresi on altı. Allah her dua edenin içinden etse dahi duasını işitir ve ona cevap verir. Bu durum Kur'an'da şöyle haber verilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kullarım beni sana soracak olursa muhakkak ki ben onlara pek yakınım. Bana dua ettiği zaman dua edenin duasına cevap veririm. Öyleyse onlar da benim çağrıma cevap versinler ve bana iman etsinler. Umulur ki irşat, doğru yolu bulmuş olurlar. Bakara suresi yüz seksen altı. Allah insanın kalbinden geçenleri de bilir. İnsanın yaptığı bir davranışı kendi rızası için mi yoksa nefsini tatmin etmek için mi yaptığını bilir. Bir Kur'an ayetinde Allah'ın insanların düşüncelerini bildiği şöyle hatırlatılmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ve bilin ki elbette Allah kalbinizden geçeni bilmektedir. Artık ondan kaçının ve bilin ki şüphesiz Allah bağışlayandır, kullara yumuşak davranandır. Bakara suresi iki yüz otuz beş. Sözü açığa vursan da gizlesen de birdir. Çünkü şüphesiz o gizliyi de gizlinin gizlisini de bilmektedir. Taha suresi yedi. Allah bu kitabı okuduğunuz şu anda her an olduğu gibi sizin de yanınızdadır. Yaptıklarınızı görmekte ve ne düşündüğünüzü de bilmektedir. Bu gerçek Kur'an'da şöyle bildirilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'ın göklerde ve yerde olanların tümünü gerçekten bilmekte olduğunu görmüyor musun? Fısıldaşmakta olan üç kişiden dördüncüleri mutlaka O'dur. Beşin altıncısı da mutlaka O'dur. Bundan az veya çok olsun her nerede olsalar mutlaka O kendileriyle beraberdir. Sonra yaptıklarını kıyamet günü kendilerine haber verecektir. Şüphesiz Allah her şeyi bilendir. Mücadele Suresi yedi.